Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yaz aylarına yakışacak şahane bir içecek tarifiyle geldim karşınıza. Karpuzlu limonata yapıyoruz arkadaşlar. Alışılmışın dışında ama lezzetiyle normal limonataya ya da diğer bildiğimiz farklı limonata tariflerine de rakip olacak kadar lezzetli güzel bir tarif. Gördüğünüz gibi hemen burada karşımızda malzemelerimiz bu kadarcık. Burada e, böyle hani olur ya, bazen karpuzu alırız çok iyi çıkmaz ya da çok lezzeti güzel çıkmaz, aslında iyi çıkmaz derken çok tatlı değildir ya da böyle lezzetli değildir. Tamam işte o zaman karpuzu atmak yerine tam olarak karpuzlu limonata yapmanın tam da zamanı demektir. Benim de karpuzlarım o şekilde gördüğünüz gibi biraz böyle az yetmiş, şekeri de biraz azdı arkadaşlar. O şekilde tüketmek çok hoşumuza gitmediği için hemen bir limonata yapalım da o zaman buz gibi içelim dedik. Onun yanında iki tane limonumuz var. Limonun kabuklarını rendeledim arkadaşlar. İki tane limonumuzun kabuğu burada. Kabuğunu da kullanacağım aromasını artırmak için. Siz çok aşırı limon tadı sevmezseniz eğer kabuğunu kullanmak zorunda değilsiniz. Bir bardak da şekerim olacak arkadaşlar ama e, kullanacağınız karpuzun şeker oranına ya da sizin damak tadınıza göre değişiklik gösterebilir yine o da. O da e, damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hemen şekerimi koyarak başladım. Limon kabuklarımı da bu şekilde ekliyorum. Şimdi limonlarımın suyunu sıkacağım arkadaşlar. Şunu kenara alayım. Limon sularımı sıkarak devam ediyorum. Evet, limonlarımı sıktım. İki limonun tamamının suyunu bırakıyorum arkadaşlar içine. Bu şekilde. Şöyle bir karıştıralım. Şekerimizi de hafif eritmiş olalım. Bu karpuzları blenderdan ya da rondodan da geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ben tel süzgeçten geçireceğim. Çok fazla böyle partiküllü parçalı kalmasını istemiyorum açıkçası. Ondan dolayı da bu yöntemle yapmak istedim. Bir de bazen rondosu blenderı olmayan, e, ulaşma imkanı olmayan arkadaşlar için de en azından ne yapılabilir diye soran arkadaşlar olursa onlara da fikir olsun istedim. Karpuzlarımın tamamını tel süzgecime bıraktım. Siz bunu patates eziciyle de yapabilirsiniz. Ben elime eldivenimi taktım ve karpuzlarımı bu şekilde tamamen suyu çıkıp da posası kalana kadar eziyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar oğlum da geldi yanıma bana yardımcı olmaya ve heyecanla bekliyor bir an önce olsun diye.
Bakın ben de buradayım.
Kayhan limon ve karpuzun kokusunu almış arkadaşlar. <laughs>
E şu anda sadece karpuz kokusu geliyor.
Evet, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi karpuzumuzun oldukça uğraştık <laughs> ve tamamen neredeyse posasından ayırdık.
Ay anne slime. Ah anne bu slime gibi göründü.
Anneciğim. Evet değil mi anneciğim? Suyumuz da bu şekilde arkadaşlar. Artık süzgecimi böyle alabilirim kenara.
Bunu isterseniz bu şekilde taneli de bırakabilirsiniz. Taneli derken yani tamamen pürüzsüz değil, nektar kıvamında arkadaşlar. Ya da ben e, nektar gibi istemiyorum, hiçbir şekilde ağzıma bir kalıntı gelmesin derseniz daha ince bir süzgeçten de geçirebilirsiniz ama biz bu şekilde olmasını tercih ediyoruz. Şimdi ben bunu o zaman eldivenlerimi çıkarıyorum ve artık
Zaten iğrenç eldiven.
<laughs> evet, eldivenle değil mi anneciğim? Artık sürahimize bırakıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaklaşık bir saat kadar dolapta dinlendireceğiz ki kendine gelsin. Biraz daha aroması birbirine geçsin. Şöyle göstereyim hemen size. Şeker oranı dediğim gibi tamamen size kalmış. Artık bu aşamadan sonrasını nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Yoğunluk açısından baktığınızda da biraz daha yoğun gelirse ekstra su ilave edebilirsiniz. Yine bu da tamamen size kalmış.
Anne buradan pembe göründü.
Şimdi ben bunu dolaba gönderip bir bir buçuk saat kadar dinlendirip tadının yerine geldikten sonra son sunumuyla karşınıza geliyorum.
Arkadaşlar bu oradan kırmızı görünüyor değil mi? Ama buradaki pembe.
<laughs> Evet anneciğim. O zaman son sunumuyla karşınıza gelelim arkadaşlar. Limonatamız bu kadar basit ve kolaydı. Biz gönderiyoruz dolaba. Son sunumuyla karşınıza geliyoruz. Evet arkadaşlar, karpuzlu limonatamız şahane görüntüsüyle, mükemmel lezzetiyle ve inanılmaz güzel kokusuyla karşımızda şu anda. Buz gibi sıcak yaz günlerinde içebileceğimiz farklı alternatif arayan arkadaşlar için gerçekten çok farklı, çok lezzetli ve bir o kadar da güzel, şık bir içecek oldu. Misafirlerinize ya da kendi evinizde yaptığınızda asla pişman olmayacağınız, bir bardak içtiğinizde ikinci defayı mutlaka tekrar isteyeceğiniz bir içecek oldu arkadaşlar. Tarifimiz bu şekildeydi. Şimdiden yapıp denemek isteyen herkese afiyetler olsun diyorum. Gördüğünüz gibi çok basit bir tarif. Varsa sizin de iki üç dilim fazladan dolapta kalan karpuzunuz, hiç erinmeyin bence. İki limonla birleştirip harika güzel bir limonata yapın ve afiyetle tüketin diyoruz. O zaman bu videomu bu dakikaya kadar izlediyseniz küçük bir emoji de olsa bırakırsanız beni mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum herkese arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bugün de mis kokulu mutfağımdan herkese sevgilerle.